Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün tanıtım videomuz e, kazayağımız kültivatör hakkında olacak. Traktörümüz Ford yedi bin altı yüz on. Daha önce tanıtmıştık sizlere. Evet, kültivatörümüz e, Matris Flora on bir ayak. Evet arkadaşlar, e, yerden yüksekliği kırk santimetre. İş görür yükseklik. İş genişliği ise iki yetmiş beş. Gördüğünüz üzere yaylarımız dışarıda. beş yüz yirmi kilogram. Gördüğünüz gibi askı kol bağlantı yerleri. Arkadaşlar üç tane yer yapılmış. Üstteki, ortadaki, ortadaki yer normalde e, herk alanlarda, nadas alanlarda kullanılıyor. Hidrolik hassasiyetini sağlamak için. Arkadaşlar ne gibi güzel yönleri var? Şöyle güzel yönleri var. Ee, klasik kazayakları gibi, kültivatörler gibi e, yay kırma derdi yok. Bacak kırma derdi yok. Ee, işte yüksüklerin aşınması, maşaların aşınması gibi herhangi bir sıkıntı yok. Dönerken işte ne tarafa döndüysek işte ayakların bükülmesi yok. Normalde işte eski kaz ayaklarında mesela sağ tarafa döndüğümüzde sağ tarafın maşasını ve yüksüklerini yiyordu. Aşındırıyordu. Bunda öyle bir derdimiz yok. Sadece işte burçlar var. Gördüğünüz üzere krasörlü koymuşlar. Bir altta bir üstte. Sadece tek şey o gres yani e, doğru şekilde basıp temiz şekilde bakımlarını yapılırsa çok da güzel kullanılır. Evet, kültivatörümüzü arkadaşlar arka tarafa diskaro bağlıyoruz biz. otuz ikili büyük diskarolardan var. Onun için çeki yaptık. Ee, görüyorsunuz. Şasisi falan çok güzel. Hiçbir şekilde bükülme, ayaklarda bükülme, çarıklarda bükülme gibi bir sıkıntımız yok. Çok güzel iş yapıyor. Arkadaşlar çarıkları normalde kaz kanadı dediğimiz ee, şeylerden geliyor. Çarıklardan geliyor. Biz onları değiştirdik. Orijinal çarıklarını kullandık yine. Size de orijinal çarıklarını kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi işte üç yüz altmış beş dönüm gibi bir yer sürdük. Kuruda sürüldü buralar. İşte çarığın son hali bu. Daha yaklaşık bir iki yüz üç yüz dönüm daha yer sürer.
Kaz ayağımız, kültivatörümüz çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Gerçekten çok kullanışlı. Özellikle e, malzeme yönünden çok müthiş bir malzeme kullanılmış. E, ünlü grup zaten Matris Flora. Kullandığı tüm aletlerde araba boyası kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boya diğer kazayaklarından, kültivatörlerden çok çok üstün bir boyası var. Güzel muhafaza yapıldığında, edildiğinde çok güzel boya uzun yıllar e, hüküm sürer. Kültivatörümüzün tanıtımını da böylece yapmış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bugün yulaf ekimi gerçekleştirdik. Tarlamızın manzarası da böyle. Çok güzel bir hava var arkadaşlar bugün. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. İleriki zamanlarda yaptığımız işlemlerin videolarını da atacağım. İnşallah faydalı oluruz. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.